Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar Is Simon There'de kaldığımız yerden ikinci bölümden devam ediyoruz. Bakalım bugün hani oyun genellikle kısa diyorlar. Bitirmeye çalışacağım. İnşallah <laughs> bitiririz. Şu an karşımda açık bir kapı var. Biliyorsunuz son bölümde Simon bizi davet etmişti. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. İlk bölümde ben konuya hiç değinmemişim. Oyunun Steam kanalında, yani Steam'de oyunu arattığınızda orada küçük kısa bir yazı var arkadaşlar. O yazıya ben biraz bakmıştım. Sadece tek bilgim o yazı. Orada arkadaşlar anladığım kadarıyla diyor ki hani oğlumuz ölmüş bizim. Bizim oğlumuz ölmüş arkadaşlar. Ve üzerinden birkaç ay geçmiş. Kaç ay olduğu yazmıyor. Bu süreçten sonra karakter kendimiz yani biraz bunalıma girmişiz herhalde. Bu bunalımda kendimizi bazı halüsinasyonlara, işte kabuslarda görüyoruz. Hani şu an oynadığımız kısım adamın gördüğü halüsinasyonlar da olabilir. Ya da adamın rüyasını şu an oynuyor olabiliriz. Ee, bu Is Simon There diye telefondan arayan kim, inanın pek tahmin edemiyorum. İlk başta dedim acaba ben oğlumu mu arıyorum? Hani kendi ses kaydım mı o? O da olabilir ama e, başka birisi de olabilir. Yani Simon'ı soran başka birisi de olabilir. Hani oğlumuz kaç yaşında? iki metre adam var yani şu an burada. Hani bunun Simon olduğunu <laughs> düşünmüyorum ben. Ama oyunu oynayarak bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mutfakta kalmıştık. Kapı açıldı. Şimdi ilerliyoruz. Bakalım neler olacak. Simon abi geliyor mu abi? Simon abi geliyorum geliyorum. İnşallah bize bir şeyler yapmazsın. Bu arada burada birileri çığlık atıyordu. Var mı bir burada? İçeriği göremiyoruz. Kapıyı açabiliyor muyuz? Kanka kapıyı da açamıyoruz. İçeriye de giremiyoruz. İçeriye ışık tutabiliyor muyuz? Allah Allah. O zaman bu kapıyı niye açtın? Vallahi içimde sıkıntı şeyler var. Burada biliyorsunuz bir saat vardı. Bu saatle ilgili bir şeyler var kesin arkadaşlar ama bakalım. Bakalım bulabilecek miyiz? Burada televizyonumuz yine çalışıyor. Ya şunu bir susturalım ya. Ne olur abi, gece gece bak. Şuralarda falan bakmıştık, bir şey yok. Yani bilgisayarımdan kaynaklı da ayrıca özür dilerim arkadaşlar. Bir önceki videomda arkadaşım belirtmiş. Ee, o yorumunu şu an konuştuğum kısma köşeye bir yere koyarım arkadaşlar. Hani F P S düşük demiş. Bunun ben de farkındayım. Aslında korku <laughs> oyunlarını düşük F P S ile oynamak ekstradan korkutuyor. Hani bunu ben kendi lehime çevirmeye çalıştım.
Ee, yani ekstradan bir korku veriyor yani. Bakın şu an izlerken de fark ediyorsunuzdur. F P S çok düşük. Yani otuzdan falan az F P S. Bunun ben de farkındayım ama yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Hani elimizdeki bilgisayarla eğlenmeye, korkmaya çalışıyoruz. Olduğu kadar diyelim. Sizin de anlayışınıza sığınıyorum. Hani kusura bakmayın. Asıl olay burada. Bismillahirrahmanirrahim. Simon oğlum sen misin? Oğlum sen ne yedin ya? iki metre falan olmuşsun. Hı? Hah, şuranın ışığını açalım. Şuranın ışığını açalım. Sa- Lan aman aman aman. Yanlışlıkla kapatıp açtım aman. Kendi kendimi korkuttum ya. Şimdi şu saati bir ayarlamamız lazım arkadaşlar. Sanırım e, durmuş bir saat mi arayacağız? Yani çünkü diğerleri sürekli ilerliyor. İlerleyen saat yazamayız yani. Bu kapının anahtarı bence o saat. Yani orada bir orada bir şifre bir şey var. Burası durmuş mu? on bir. Hmm, fotoğrafın arkasında herhangi bir saat var mıydı acaba? Bir de ona bakalım. I'ya basalım. Aa, fotoğraf gitmiş. Fotoğraf gitmiş. Fotoğraf yatağımızın üzerindeydi herhalde. Hemen gidip onu alalım. Hemen şu fotoğrafımızı tekrardan aldık. I'ya bastık. Şimdi tamam, parçalı bir fotoğraf tamam da bunu alıp inceleyemiyor muyuz? A key for storage room tamam. O odayı falan zaten açmıştık biz. Yok. Acaba dedim bunun arkasında bir tarih, saat bir şey mi yazıyor? Kuşlar muşlar değişik değişik şeyler. Burada saat var mıydı? Bak ona bakmadık biz. Sonra burada bir kutumuz var kapalı. Şöyle mesela bakıyoruz. Burada herhangi bir saat bir şey yok. Bu tarz oy- Aha. Aa, bir de burada şeyimiz var bizim. Hmm. Fotoğraf da arayacağız bir de utanmadan. Open box diyor. Ben de çöp kutusuna open diyor sandım. <laughs> Ha, acaba diğerleri nerede? Burada da bir şifremiz var bizim. Puzzle'ımız var. Şöyle mesela biraz hızlı olmak istiyorum. F P S'nin de el verdiği kadarıyla. Şimdi buradan geçerken biliyorsunuz ilk bölümde pat diye ışıklar gitmişti. Ya bir de fotoğraf mı arayacağız? Çekmeceleri de açamıyor muyuz? Bakalım şöyle şuralarda. Simon bizim oğlumuz. Ama bu resimde sanki bir kız çocuğu var gibi.
Yani ben mi yanlış görüyorum? Yok yok, oğlan çocuğu, tamam. Tamam, oğlan çocuğu. Benim gözler gitmiş. Benim gözler gitmiş. Adrenalinden sanırım. Her an her şey olabilir. Yani şuralara hızlıca bakalım. Şu saçma sesi fazla dinlemek istemiyorum. Simon. Simon. Şimdi ben buna Simon diyorum da bu bence Simon değil. Bu başka bir şey. Bu bizim hayal ürünümüz de olabilir. Dediğim gibi <laughs> oynayarak anlayacağız. Her şey olabilir. Burada mesela bir bunlara aha şuraya yeşile getireceğiz herhalde. Dur bakalım. Lan tam getiremedik. Abi ben mi yanlış duyuyorum ya? Bazı değişik değişik sesler var. Kanka. Kanka dur, şurada bir şey yapıyoruz ya. Şu kapıyı kapatamıyor muyuz abi? Şuraya bir gel. Hmm. Şu çıkıntı kısmından mı birleştireceğiz acaba ya? Allah, yanlış yaptım. Yanlış yaptık. Hepsini buradan mı birleştireceğiz? Deneyelim. Deneyelim. İnşallah denk gelir. Yine geçtik ya. Yine geçtik. Oh be. Sonunda be. Bunu da aldık. Arkanda falan diyordu. Bak aman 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 aman. Arkamız olmaz abi. Arkamız olmaz. Sonunda bir parça daha aldık. Gidiyoruz ama. Simon abi bize izin verirse bir parçayı daha aldık. Güzel. Ya biliyordum abi orada bir şey olduğunu. <laughs> Ya abi bak arkamız, korkuyorum ben ya. Şimdi bunu takacağım, arkamda çıkacak değil mi? Simon. Bir şey çıkmadı ama her an çıkabilir. Her an çıkabilir. Şimdi ikinci parçamızı da koyduk. A photo is forming. Yani işte belli bir forma sokuyoruz bakalım. Oğlumuz da yakışıklıymış. Tatlı bir çocukmuş oğlum. Küçükken mi öldü bu ya? Bence bu dev adam bence Simon falan değil ya. Bu bizim kafamızda kurduğumuz bir şey. Yoksa bu, bu her neyse, bu iki metrelik adam her neyse onun yüzünden mi öldü lan bizim oğlumuz? Yok, burada takıldık kaldık ya. Ne yapacağız abi? Ne yapacağız? Şuradan içeriye...
Ne oluyor? Allah, bismillahirrahmanirrahim. Simon, Simon oğlum, oğlum yapma, oğlum yapma. Oğlum yapma, oğlum yapma. Bismillah, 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 bismillah. Aç, aç, aç. Allah belanı vermesin, iş karıştı, iş karıştı. Abi kanka sen kaç metresin ya? Tamam bakmayız oradan içeriye de sen die falan diyor, öldün mü diyor, ölüm mü diyor, ne diyor bu ya? Tamam bir daha buradan içeri bakanın ben. Sen niye bu kadar sert yapıyorsun ya? Aha televizyon falan susmuş. İyi, biz zararsız ya sanki. Sanki sanki zararsız da. İnşallah hep öyledir. Abi bir anda solda belirince fotoğrafımız, yani eğer bu Simon bu Simon o Simon olduysa vallahi oğluma helal olsun. Oğluma helal olsun. Ama bence değil. Aman aç aç abi aç. Feneri meneri hepsini aç. Die falan yazıyor her yerde abi. Allah Allah. Ne yaptın sen? Nereye gittin ya? Bize bize küstü, sinirlendi bize ya. Anne. Ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Vallahi ben gitsem mi gitmesem mi? Simon. Simon. Şu ışıkları niye kapattık ya? Ne güzel aydınlıktı abi. İşin rengi değişti. Oh, vallahi rahatladım. Vallahi rahatladım. Kapat feneri, kapat. Başlarım Simon'ına da şeyine de abi, aç camı aç ya. Ne oldu ya? Orada biri iç iç çekti mi, iç geçirdi mi denir neden? Orada bir şey geçirdi yani de. Ne geçirdiyse artık. Ee, şimdi? Kanka ama şimdi yani biz şimdi buraya girince ışıklar mı kapanacak? Hocam o zaman biz mutfakta yaşarız ya. Biz şöyle şurada bir yerde yaşayalım abi.
Yo, kapanmadı bu sefer. Bir de, bir de sorguluyorum ya kapanmadı bu sefer diye. Abi açın, Allah rızası için açın gidek ya. Bu adam kafayı yemiş gençler. Bu adam kafayı... Anne ne oluyor? Valla bu sefer bizi kesin davet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Her yere de day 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 yazmış. Allah. Valla bizi davet ediyor. Hadi bakalım. Az önce kızıyordu, şimdi davet ediyor ya. Ya Allah. Bu ne abi? Aha, bir şey aldık. Arkamızı dönmeye korkuyoruz yemin ediyorum ya. Aç kanka aç. Allah belanı vermesin. Abla sana ne oldu? Abla sana ne oldu abla? Abla. Abla ne olduysa ikinizin arasında abla. Abla ne olduysa ikinizin arasında. Was that me? Bu ben miyim? Bu ben miydim dedi herhalde lan. Was that me? O ben miydim dedi. Hadi canım. Abi biz yoksa kendimizi astık mı lan? Ya da bizi biri mi astı? Vallahi yüzüne korkudan bakamadım ki o biz miydik? Haydi lan yüzüne de bakamadık. Neyse başlarım yüzüne abi, bakılacak yüz yoktu ki. Aha bu ne? Bir not aldık. Aha kasamız var abi. Evet. Şimdi kasamız var. Bunun şifresini nasıl giriyoruz? Ha, şuralardan giriyoruz. Rastgele bir şey yazayım bakayım. Lan yanlış yaptık. Neyse ya. Abi bir kasa şifresi eksikti. O da geldi. Acaba aldığımız notta bir şey mi yazıyor? Yani burada tuvalet kağıdına falan bir şey <laughs> yazarlar mı? Zannetmiyorum da. Neyse. Şimdi bir de buranın şifresini bulacağız ya. O, o biz miydik ya bu arada? Oyunu oynayan ya da izleyen varsa daha önceden hani o, sadece orayı söylesin. O biz miydik yani? Gerçekten biz miydik? Vallahi yüzüne bakamadım ki ben korktum. Hatta kadın sandım lan ben. Hani içeriden çığlık sesleri geliyordu ya. Ben dedim herhalde kadını asmış. Direkt çıktım. Kadın bir de şarkı söylüyordu. Neyine şarkı söylüyorsa. Kadın diyorum bak hala. Hmm. Bu nedir diyor.
Odd shaped item diyor. Geç burayı. I cut, I bled, I cried. Kestim, bledledim diyor. Bled neyse artık. Ağladım diyor. Scream it, çığlık atmış herhalde. What I have done changed me. Neyi değiştirebildim diyor. Changed me indeed. Beni change, changed me, beni değiştirdi diyor. Dönüştürdü ya da. Beni gerçekten dönüştürdü diyor herhalde. Abi bunlar bunlar sıkıntı notlar. An odd shaped item. Garip bir item demekmiş. Garip bir item demekmiş. Buna baktık. Neyse, garip bir itemse abi bakma bir daha. <laughs> E şimdi ne olacak? Garip bir item. Beni değiştirdi falan dedi. Şimdi elimizde bir not var. Garip bir item var. Item. Bunlarla ne yapacağız? Bak yazılar değişip duruyor. Önce bizi suçluyordu. Şimdi öldün mü öldün diyor. Bak bu bu işin şekli değişir aga. Baksana telefonun yanına bile die yazmış. Yani odamızın ışığı sönmüş abi. Ee, bu açamıyor muyuz bunu? Ha? Her yere die yazmış ya. Her yere die. Hay dayına. Ee, şimdi dur şu kutuya tekrardan bakalım abi. Aha. Aa. Bu bu kutunun anahtarı lan. Arkamıza arkamıza falan bakalım abi. Yandan mandan çıkıyor. Tamam. Suit mi giyindik? Ne yaptık abi? Az önce asılı kişinin üstü müydü lan yoksa bu? Exit the house. Exit the house dedi. Evden çık mı dedi o? Kanka hemen çıkarım ya. Sen iste hemen çıkalım. Zaten amacımız oydu ya bizim. Yalnız bu bize izin vermez gençler. Bu bize izin vermez. Bu bize izin vermez. Hemen çıkalım. Exit the house. Hadi bakalım. Nasıl çıkacağız ama? Kasa masa var, şifreler var bir sürü. Bu bizi direkt çıkışa yönlendiriyor ama inşallah bir şey olmaz ya. İnşallah bir şey olmaz. Geldik buraya. Aha. Haydi. Haydi. Ee, çıkamıyoruz. Nereye gidiyoruz lan? Abi arkamız. Aynı yer. Koşsana oğlum.
Yo, burası sorgu odası gibi bir yer lan. Burası çıkış değil mi lan? Ne aldık yine? Yine bir şeyler aldık ya. Bu bize not yazıyor abi ya. Yıl olmuş iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçe gireceğiz. Adam adam mektupla haberleşiyor ya. Bir mesaj ataydın kanka. Ee, du-, boş duvar. Hadi bakayım. Buraya oturacak mıyız? Buradan karşıya bakacak mıyız? It is all my fault. Bunların hepsi benim suçum diyor ya. Kanka suçumuzsa kabulleniriz de. Yani ne yaptın sen? Sen ne yaptın, Allah seni kahretmesin. Abi, abi. Oradan geçti. Oradan geçti. Oradan geçti. Arkamız. Geliyorum, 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 geliyorum. Hayır, bir de şu an koşturmuyor oyun bizi de yani, bilmiyorum. İlla korkacağız herhalde. Var mı orada biri? Aha. Sandı, ha tamam diyecektim, bir an diğer taraftan mı çıktık? Ulan var ya, algım gitti ya. Algımızı yitirttirdi bize. Bak buraların var ya. Bak buralar ne böyle ya. Ağacı mağacı düşürmüş burada. Biz bunları suluyoruz lan. Bunların, bunların da bir canı var lan. Bunlar da bir canlı lan. Şuna bir bakar mısın ya? Ama sen artık işin çığırından çıkarttın ya. Böyle evde rastgele geziyor. Kimini öldürüyor, kimini asıyor. Yine buraya geldik abi. Şimdi bizim şuranın şifresini bulmamız lazım. Buranın şifresini nasıl bulacağız? Hmm. E, input valve bir şey dedi. Yani rastgele yazıyorum da. Dur bakalım. Bunun şifresini nereden bulacağız ya? Şu çekmece açık mıydı az önce? Aha, bu ne? Ha, şey kapat diyor. Yok. Arkadaşlar burada bırakalım mı ya? Ne dersiniz? Çünkü hem kayıtta sıkıntı olabilir. Ee, hani hafızamız dolmasın. Burada bırakalım ikinci bölümü diyorum ama bir yandan da oynuyorum. Bu arada odanın şekli şemali biraz kaymış gibi. Odanın şekli şemali kaymış. Her yerin, her şeyin yerini değiştirmiş mi? Yok bak bu odaya dokunmuyor bak. Bu odaya bir şey yapmamış.
Şimdi fotoğraf forming diyor. Şeklini şemalini yoluna koyuyorsun diyor da. Baksana abi, bu oda böyle değildi ya bu oda. Koltuk falan böyle miydi <laughs> arkadaşlar ya? Sanki daha düz değil miydi koltuk? Vallahi ben kafayı yedim. Aha. Aha. Kapı. Aha, burası kilitli. Vallahi billahi kilitli. Neyse arkadaşlar, burada bırakalım. Bir sonraki videoda bakalım neler olacak. Bölüm iki olsun. Biliyorum aslında bunu tek seferde çekmek ben de isterdim ama e, bu sefer bu bölümü burada bırakalım. İkinci bölüm. O inşallah üçüncü bölüm final olur artık. Yani normalde kısa, işte Steam'de falan da yazıyorlar hep. Hani kısa oyun işte bir saate biter falan filan ama ya bilmiyorum, biz de kaç yirmi dakika yani kırk dakikaya yakın oynamış sayılırız. Biraz çok oyalandık tabii. Ee, hani özellikle o puzzle'ı bulmada çok oyalandık. Bakalım bundan sonra <laughs> neler olacak? Bakalım neler olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.